Merhaba sevgili seyirciler. Pir Seyyid Mustafa Altun Efendi Hazretleri'nin Kendini Tanı kanalında bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda e, duanın kabul şartları konusunu izah etmeye çalışacağız. Konuya başlamadan önce e, sizlerden istirhamımız bu videolarımızı beğenmeniz, beğenilerinizi belirtmeniz, yorumlarınızı yapmanız, Allah'ın ilminin, Allah'ın güzelliklerinin ve Allah'ın insanlara sunduğu ayetleriyle, Kur'an ayetleriyle ve Allah dostları, velileri vasıtasıyla sunduğu bilgilerin hepimiz için, insanlık için, insanlar için bir kurtuluşa vesile olmasını niyaz ediyoruz. Bu bilgilerin her daim e, bu kanal vasıtasıyla sizlere de ulaşmasını istiyoruz. Allah'tan niyaz ediyoruz ki bütün insanlık alemi Allah'ın bu güzel bilgileriyle kendilerinin dünyadaki yaşantılarında Allah'ın istediği şekilde olmalarını sağlamaları için bir vesile olacaktır. İnancımız budur. E, duanın kabul şartları dediğimiz zaman e, dua hepimizin zaman zaman çoğunlukla yaptığımız bir Allah'a niyazdır, yakarıştır. Allah'a hem şükretmektir hem de Allah'tan yardım istemektir. Her şeyde olduğu gibi, her şeyde olduğu gibi dualarımızı yaparken de nasıl yapacağımızı, dualarımızı nasıl yapacağımızı, Allah'a niyazda bulunurken ne söyleyeceğimizi, ne isteyeceğimizi, nasıl şükredeceğimizi bilmemiz ve bunları Allah'ın istediği şekilde yapabilmemiz gerekiyor ki bunu da tabii ki biz aciz bir insan olarak dünyaya geldiğimizde, aciz bir insan olarak dünyaya geldiğimiz için bu yaşantımız içerisinde daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz şekilde biliyorsunuz ki nefsini bilen Rabbini bilir. Dünyaya geliş amacımızı bilmek ve buna uygun olarak yaşantımızı ayarlamak, ona göre çaba sarf etmek. Dolayısıyla da dualarımızı yaparken de bu çıkış noktasından hareket etmemiz gerekiyor ki dualarımız da doğru olsun, doğru dua olsun. Allah'ın istediği şekilde dua edebilelim. Pir Seyyid Mustafa Altun Efendi Hazretlerinin insanlık alemine sunduğu kitaplarından Ölmeden Evvel Ölmek kitabı. Bu kitapta Pir Seyyid Mustafa Altun Efendi Hazretlerinin duayla ilgili verdiği bir bilgiyi sizlere okumak istiyorum. İnsanların dualarının kabul edilmemesi şüphe yoktur ki şundan kaynaklanmaktadır. Her ne kadar şahıs benim duam kabul ediliyor, her dileğim yerine getiriliyor diyorsa da yerine getirilenlerin sonu mutlaka hüsranla bitiyor. Neden? Çünkü onlar kendi nefislerinin isteğiyle talepte bulundular. Yani kendi çıkar ve menfaatleri açısıyladır. Allah'ı ön plana değil, menfaatlerini öne çıkarmışlardır. Yine de Cenab-ı Allah onların umudunu kırmayıp onlara veriyor. Önemli olan Allah'tan herhangi şeyi değil, kendisini istemektir. İşte o zaman istediğin her şey geride kalır ve hak, cemal sende belirir. Evet, demek ki işte Allah'a dua ederken Allah'tan ne isteyeceğimizi, nasıl dua edeceğimizi bilmemiz gerekiyor. Bunu da yine kendi kendimize bilebilir miyiz? Yani ben Allah'a dua edeceğim, herhangi bir e, içinde bulunduğum hal durumunda Allah'a dua edeceğim ama Allah'a nasıl dua edeceğim? Allah'a nasıl e, bir şey isteyeceğim ya da şükredeceğim ya da ne için dua edeceğim? Yine ibadet konusunda da belirttiğimiz gibi biz ibadetlerimizi nasıl yapıyoruz? Yaptığımız şeyler nasıl ibadet olur? İbadet nedir konusunda anlattığımız üzere Allah'a arif olmak, Allah'ı bilmek, şah damarından yakın olan Allah'a vuslat etmek, onu dünya hayatında, dünyada yaşarken görmek, bilmek, tanımak Ona vuslat etmek, onunla bir olmak. Çünkü ayette de belirttiği üzere dünyada kör olan ahirette de kör olacaktır diyor. Yani dünyada göremeyen, bilemeyen ahirette de göremeyecek, bilemeyecek diyor Cenab-ı Allah ayetinde. O zaman demek ki biz dünyada bunu bu şekilde bilmek zorundayız, öğrenmek zorundayız. Bunu da yine Mürşid-i Kamil vasıtasıyla, aracılığıyla bizi Allah'a götürecek olan, rabıta edecek olan, bağlayacak olan Mürşid-i Kamil'i arayıp bulmamız gerekiyor. Ve bu ibadetin özü olan, ibadet etmenin özü olan Allah'ı bilmek yoluyla, bilmek yoluyla e, dualarımızı da ona göre etmemiz gerekiyor. Yani en büyük dua, en doğru dua, en güzel dua Allah'ı istemek. Yani Allah'a kavuşmayı istemek. Ne zaman? Dünyada yaşarken. Dünyada yaşarken Allah'ı istemek, Allah'ın cemalini istemek. İşte ona eriştikten sonra zaten e, Efendi, Mustafa Altun Efendi Hazretleri'nin de e, belirttiği gibi, buyurduğu gibi gerisi, gerisi hepsi geride kalıyor. Diğerlerinin hepsi geride kalıyor. Hiçbir onların e, önemi kalmıyor. Önemi kalmıyor. Çünkü en önemli şey her şeyin sahibi olan ve tek varlık olan Cenab-ı Allah'tır. O zaman ona kavuşmak, ona vuslat etmek, miraç etmek de en istenilecek olan duadır, niyazdır. O zaman bütün ibadetlerimizi yaparken, bütün dualarımızı yaparken işte bu hedefe doğru hareket etmemiz lazım. Bu hedefi gerçekleştirmek için. Bunun için de dediğimiz gibi kamil bir mürşide, yani melami mürşidi kamiline müracaat etmemiz ve onun bize vereceği zikirle ve nefesle ve her daim Allah adını zikrederek, her daim Allah'la olarak seyr-i sülûk içerisinde yolumuza devam etmemiz bizi yine kurtuluşa eriştirecek olan bir yol olacaktır.
Dualarımızı, niyazlarımızı Cenab-ı Allah'ın istediği şekilde yapmak hepimize nasip olsun inşallah. Bunun için de gerekli yolları Cenab-ı Allah bizlere bildiriyor. İşte bunun, bunu nasıl bileceğiz, nasıl bildirilen bu Cenab-ı Allah'ın bildirilerini biz nasıl arayıp bulup öğreneceğiz ve anlayacağız? İşte söylediğimiz gibi bir mürşid-i kamil vasıtasıyla bunları ancak anlayabiliriz. Biz kendi başımıza bir rehber olmadan yolumuza devam edemeyiz. Bu rehberi arayıp bulacağız öncelikle. Allah'ın insanı yaratılış gayesi, yaratmaktaki sebep, daha önceki videolarımızda da anlattığımız üzere, bilinmeklik muradı üzere insandan bilinmesini istiyor Cenab-ı Allah. Bunun için de insanın kendisine dünyadayken miraç etmesini, bulmasını istiyor. Hepimize nasip olur inşallah. Hep söylediğimiz gibi deryanın sonu yoktur. Ve önemli olan bir başlangıç yapıp bu yolda yola başlamak ve devam etmektir. Diğer videolarımızda yine bu konularda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.